Selamünaleyküm dedik yine Necip abim.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah.
Hoş geldin, İstanbul'dan geldin.
Evet, İstanbul'dan geldik. Yine Murat kardeşimizden Allah razı olsun. Gayet güzel bir işçilik yaptı. Beğendik yani, epey bir uğraşlarla zamanı işlerimizi hallettik. Allah razı olsun.
Bu akşam yönetici sensin değil mi abi?
Evet, memnunuz. Memnunuz. Çok güzel oldu.
Tamam bakalım. Araç içinden gösterelim. Aracımıza start stop anahtarsız giriş uygulaması. Yine tabirimizle full paket.
Evet.
Burada şifrematik özelliğimiz var. Onu da göstermiş olalım başlamadan. Evet, araç içinden başlayalım Necip abim.
Açalım aracımızı.
Evet.
Aydınlatma sistemimizi de yaptık.
Aynen.
Şimdi
Start stop butonumuzu Necip abinin isteği üzerine oraya koyduk. Bas bakalım abi.
frene basıp bir sefer bastık.
Direkt araç çalıştı.
Direkt araç çalışıyor hemen.
İstersen tabii ekranı açıp bekledikten sonra da çalıştırabilirsin. O sana kalmış.
Aynen. Frene basıp tekrar tekrar.
Şu an senin aksesuar kısmına bizim buton uydu renk değiştirince.
Aynen.
Değil mi abi?
Aynen renk değişince uydu. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Güle güle kullanacaksın inşallah diyoruz.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkürler kardeşim. Sen de hayrını gör.
Tamam abi.
Eyvallah.
Stop etmek için ne yapıyorsun?
Stop etmek için frene basıp bir sefer basıyorum buraya. Frene basıp hemen kapanıyor.
Evet. Şimdi mesela diğer araçlarda göstermemiştik. Senin araçta onu yaptık. Kontak gör olayımız var. Bir kere bastığında kontağı açıp kapatıyor. Bas bakalım bir kere abi.
Bir sefer bastım.
Evet, bak ekran geldi gitti.
Niye?
Kontak gör dediğimiz olay. Senin çünkü kontağın tek hat üzerinden çalışıyor bütün sistemler. Nedir? Teyip kısmına ayrı olmadığı için bu sefer dedik öyle yapalım. Karanlık duracağını bir kere basıp bırakıyorsun. Bir daha bastığında zaten ana kontağın geliyor.
Evet. Şu an ana kontağımız geldi.
Evet. İşlemlerini yaptıktan sonra işlemin her neyse cam indirme de olabilir vesaire. Frene basmazsan tekrar bastığında kontağımız kapanmış olur.
Tekrar bastığımda çalışıyor. Evet. Camlarımızı açalım mı? Bir
Camları açmak istiyorsan aç abi.
daha hani dışarıdan kontrol edeceğiz ya.
Tamam. Yine cam kaldırma özelliğini de direkt bizim sistemle çalışacak şekilde ayarladık. Diğer camı da aç abi o.
Şöyle kapatıyoruz. Açtım.
Bir tane daha kalmış.
İkisini de açtım. Hepsini açtım.
Karşıdaki açık mı?
Açık. Ha, değil mi?
Onu da aç o zaman. Kontağı kapattın mı abi? Kontağı da kapat sana zahmet.
Kontak kapalı.
Tamam. O zaman uzaklaşıyorsun öyle mi?
Bıraktım. Uzaklaşıyorum şu an.
Şöyle kameranın olacağı şekilde abi. Şu tarafa doğru. Heh, tamam. Aynalarımız ve camlarımız kilit tetiğinden sonra hemen kapandı. Tamam, oradayken uzaktan çalıştırmayı da deneyebilirsin. Ben yine kapıları kontrol edeyim. Kilitli.
Evet, araç çalıştı. Bu far üzeri ledleri de yine bugünkü montajımızda yaptık. Yanına geldin herhalde. Kapıları açtı.
Yanına geldim. Kapılar açtı. Açıldı.
Aynen öyle.
Öyle.
Ben de şeyleri gösteriyordum. Yaptık ya ledlerimizi.
Ledler çok güzel oldu.
Aynen.
Tavsiye ederim, güzel işçilik.
Güzel iş.
Teşekkürler.
<laughs> Ama gerçekten uğraştık.
Allah razı olsun. Evet.
Bir yeri beğenmemiştik biliyorsun.
Aynen.
Üşenmedik.
Aynen.
Uydurup geçebilirdik de, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Yine tekrar yaptık onu. Daha güzel oldu. Ellerine sağlık.
Evet abi. Şimdi uzaktan çalıştırdın. Yanına geldin.
Evet.
İstersen araç içine geçelim abi. Stop edelim oradan. İnelim. Çalıştırdıktan sonra tabii yine araçtan.
Ha.
Şimdi stop et.
Stop edelim.
Sana zahmet. Aynen. Çocuk kilidi devreye girmeye çalıştı.
Bunu
Frene bastığın için.
ha şu an böyle basıp da stop edeyim.
Tamam. Öyle uzun basarsın. O şekilde de stop edebiliyorsun. Tamam. Tekrar çalıştır abi. Aracı sana zahmet. Yine araç içi sese duyarlı RGB LED sistemini de uyguladık. Biz maviyi sevdiğimiz için şu an mavide duruyor. Gel abi gel. Stop etmeden gel. Şimdi çalışır durumda da araçtan indiğinde tekrar araca binmene gerek yok eğer stop etmek istiyorsan. Ne yapıyoruz? Kumanda üzerinden aracı stop edebiliriz.
Şeye basıyorum. Bir sefer aça.
Aynen. Harika. Senin aracında zaten kendi alarm sistemin de var.
Aynen.
O da devreye giriyor.
Evet.
Peugeot 5008 2012 modeldi değil mi abi araç?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aracımız evet. Abi hayırlı olsun.
Abim Allah razı olsun. Teşekkürler.
Buradan İstanbul'a gideceksin.
Ellerine.
İnşallah sağ salim gidersin.
İnşallah inşallah. Teşekkürler. Sağ ol.
Gittiğinde de yine bize gittim diye mesaj atarsın Allah'ın izniyle.
Eyvallah inşallah. Allah razı olsun.
Evet, selamla başladık. Buradan herkese yine selamlarımızı söyleyelim. Allah sağlıklı, huzurlu günlerde inşallah bu pandemiden nedir? Sağlıklı bir şekilde çıkmayı hepimize nasip eder. Sabretmeyi de nasip etsin Rabbim diyoruz.
Allah'a emanet.
Sevgi, evet. Sevgi her şeyi çözüyor. Ve sabır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, Start Stop Sakarya olarak artı Türkiye olarak diyelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.